Selamlar canlarım, dostlarım. Bugün yepyeni bir seriyle daha sizinleyim. Evet, bugün Game Dev Tycoon. Neyse işte bu oyunu oynayacağız. Oyunu bilmeyenlere anlatayım. Şimdi böyle kendi oyununuzu yapıyorsunuz. Böyle şirket falan kuruyorsunuz. Tabii gün geliyor şirket batıyor. Kesin ben ilk hemen batacağım. Ama şöyle click to continue diyelim. Türkçe yaması yok. Evet. İndirdim. Yamayı bulamadım. Şimdi buraları geçiyorum. Merhaba falan diyor. Şimdi şirketin adı ne olsun? Şöyle hemen. Oyun kralı o. Tamam. İsmim şöyle. Anam. Kulaklık birisi koptu. Bir kırmızı kablo kaldı. Onu herkes bilir. Tam böyle oynarken batar. Bir de böyle arkalara doğru şimdi. Ha. Hangi sergi lan bu? Ha. Şöyle bu ne lan? Oo, of tam benim. Tam benim. Oğlum tam abone. Ha tamam. Amele be. Evet, şimdi bir şeyler yazması lazım. Aa, yazmadı. Hemen şöyle yeni oyunumuz. Tutorial. Tamam, böyle bir şeyler anlatıyor. Tabii hiç kimse okumadığı için. Şimdi oyunumuz Topic'ten bakalım. Zombies, Super Heroes, Film, UFO. Super Heroes. Şimdi şöyle. Game 1 dondu. Dondu. Şöyle. Marvel. Hatta yok yok. Kulaklık düşüp duruyor ya. Düşme. Düşme kulaklık. Düşme. Şöyle. Halkın kahramanı. Hulkman. <laughs> Allah'ım ya. Kulaklık yine düştü. Bir saniye şöyle. Hulkman. Tamam. Pick geliyor. Türünü seçelim. <laughs> Simülasyon. Action. Pick platform. G64 mü PC mi? Ya PC ya. Next. Ha, şimdi şöyle 2D grafiksler.
Halkın kahramanı Hulkman. Böyle işte minicik bir <laughs> garajda başlıyorsunuz. Geliyor falan. Kendi ofisinizi kuruyorsunuz. Sonra işte engine değil la. Engine biraz şöyle açtım. Oynanış. Yine düştü kulaklık. Zaten en kötü kulaklık benimki. Şöyle koyacağım. Story quest şöyle az bir şey yapalım. Lan şöyle. Ha, bu iyi. Okey. Böyle bak. Amele amele böyle. Ya bu kulaklık yine düşüyor ya. Zaten işte kulaklık mikrofon. Kulaklığa bağırı bağırı bağırı. O da şey yani minicik bir böyle kablodan geçerken bir şey vardır ya o. <laughs> O tutorial tutorial. Bak oğlum inşallah var ya cızır sesi yoktur. Oha, parama bak, 47K. Go go go. Diyaloglar şöyle arttır. Level design biraz article mal olsunlar biraz. Tamamdır. Allah, bir bug çıkmış. Ha, en sonda finish yazıyor. Orada bekleyince bug'lar azalıyor. Şunlar da biraz işte çoğalıyor bazen. Böyle saçma sapan şeyler söylüyorsunuz oğlum. World design arttır. Grafikler yüksek. Sound şöyle az bir şey olsun. Oh, harika. Şimdi bakalım puanlama Hulk olacak. Hulkman. Hulk'ın kahramanı Hulkman. Allah, kulaklık yine düşmüş. Farkında değilim. Farkında değilim. Şöyle biraz ya, tutorial. Ne oldu? Müzik gitti. O. Müzik gitti. Mikrofon da düştü. Finish. Bakalım kaç puan gelecek. Sonra işte bazı birileri var. Öyle şirketler var. Puan veriyor. 11 11 bu ne lan? Of, çok iyi oldu lan. Abi para da 26K. Şeylere dört çiftçi. Tutorial, tutorial. <coughs> Az önce markete gittim. Şey yok, asansör çalışmıyordu. 7 kat çıktım var ya. Yemin ediyorum. Sesim de gitti. Bacağım ağrıyordu zaten bir de. Lan neresi kısa bitmiş lan, ben mi ayarladım orayı? Super reaction harika bir kampanyası. Evet. <clears throat> O yüzden yaptım. Oğlum tabii harika olacak. Ben yapacağım ama sizin verdiğiniz puanlara ya valla. Allah belanızı vermesin.
Geç. Geç. Tamam. Şimdi oyun kralı yeni bir oyun yaptı. Halkın kahramanı Hulkman. Oyun kralı bu çok mutlu. Abi. O iyi sattı. Oha Unity. Ne? Oo. Ne? 3437. Vay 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 babam vay. You can go first. Halkın kahramanı Hulkman sana 19 puan kazandırdı. Çok güzel. Tamam böyle 19 puanım var. Of, 14 puan daha geliyor. Çok mutluyum. 5K. 5 puan. Abi 5 puan geldi. <laughs> 5 puan. Halkın kahramanı Hulkman. Şimdi böyle oyun geçmişine de bakabiliyorsunuz buradan. Ne 5.5 mi? 5.5 ne oluyor? Halkın kahramanı Hulk. Allah'ım ya. Yeni bir oyun yapalım. Pick topic. UFO. Şöyle mikrofonu koyayım. UFO gören Masum Hüseyin. Allah'ım Allah'ım. <laughs> Ne olsun? Action action. Yine action. G64 ne oluyor ki la valla. Bu nasıl PG lan? Bu bildiğin PG, bu bildiğin bir şey yani. G64'de yapacağım. 30K mı istiyorsun? Oha hayvan. Ya hayvan ya. Şimdi oynanış biraz şöyle. Story quest. Şöyle engine şöyle ha. Okey. UFO action action. Forget mouse Hüseyin. <laughs> Of, iki fan daha geliyor la. Diyaloglar şöyle. Level şey şöyle artık şöyle. Ha tamam, bu güzel. Bu oyun bana iyi şeyler kazandıracak. Ne? Halkın kahraman Allah, oyun dondu. Halkın kahramanı. Pazardan mı çekilmiş ne? Aa, satış rekoru kırmış. Oh yeah man. Bak böyle ben oyun yaparsam böyle olur. Çünkü kim ben yaptım ben. Word şöyle biraz. Şöyle grafikler. Güzel. Sound şöyle biraz azalt. Abi bu fare ne oluyor ya?
Ya çok güzel oyun bence ya. Game Dev Tycoon. Tycoon. Halkın kahramanı marketten çekilmiş. Oha oha. 74.890. Kim yaptı? Ben tabii ki ben. Haber. Haber okumam. O yüzden geçiyorum. Lan kafanı kaşıyacağına yapsana oyunu. Lan 52 puan bekliyor burada. Finish. Bu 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 bu. Bu gören masum Hüseyin. <laughs> O yeni rekor. Da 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 ta sa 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 sa. Ha tamamdır. Relosegame. Arabaya bak. Külüstür lan. Mikrofona tükürdüm abi. 10 mu gördüm lan orada ben? Oho 8. 10. 10 mu? 10 Allah belanı vermesin. 6 8 7 9 istiyorum lan. Good game. Lan Allah belanı vermesin yani. <laughs> Allah'ım. UFO gören masum hüs. <laughs> Of 78,7K. Of 117. Of 40 falan daha geliyor. Ay ne? Ninvento falan, Japonesa falan filan. Ne Ninvento'nun kolu mu çıkıyor? Kolu böyle. Eskiden tek bacaklı bir maldı. Ölüyorum. Abi şu arabanın markası ne acaba? Ferrari bak arkada teker de var. Takmayı unutmuşum. Yarın takarım. Sonra baktım ona bilgisayar gelmiş. Ana şu ne la? 8 6. Ana şu şey yani böyle kolu falan var ya hani böyle birbirinize top atıyorsunuz ya o. Of çocukluğumun oyunlarından biri lan. Çok mal bir oyundu ya. Develop new game. Hatta bir saniye. Bir ben araştırma yapayım. Şöyle oh hint. New topic araştıracağım. Korku of korku korku. Korku korku. Bu gören Masum Hüseyin marketten falan filan falan filan falan filan falan filan. İyi çok güzel. Lan kafanı kaşıma gerizekalı ya. Bugün yani ses. Şu işte bildiğin kol. Hala kafasını kaşıyor ya. Ben senin turuncu kafana kurban olayım. Hadi oyununu yap.
Turuncu kafa. Havuç. Lan, havuç deyince aklıma Bugs Bunny gelirdi. Lan Bugs Bunny havucu yiyor. Sonra da bakıyorum. O havuçtan ben de yemeliyim diyorum. Gidiyorum. Havucu yiyorum. Bu havucun tadı bir başka. <laughs> Yemin ediyorum Bugs Bunny öyle yiyor ki. Yiyorum. Şöyle. Outlast 2. <laughs> Yok yok 1. Yok yok böyle kalsın. Mikrofon yine düştü. Adventure. Böyle bir kaldım. <laughs> Ve mikrofon yine düşer. Şöyle koyalım. Ha tamam. Action action. Pick platform PC. 15K istiyor hayvan. Korkunç. Outlast. <laughs> Şimdi engine oynanış şöyle, story quest şöyle, hatta şöyle, engine şöyle biraz az. Ha, tamam çok güzel oldu. Ben şimdi merak ettim. Gerçek Outlast'ta mı böyle yapılmış? Ha, Outlast deyince aklıma şey geldi. Beyler ben korku oyunu çekmem. Hiç kusura bakmayın, bana ne, çekmem. Oğlum akşam uyuyamıyorum lan. Bana ne aga? Git Slenderman çek bedava lan. Yoho. Lan 90.000 param olsa Outlast'ı bile almam hani o kadar. Bana ne? Yani. Word şöyle. Grafikler öyle. Sound şöyle. Az bir şey. Yok lan sound. Lan korku oyunlarında korkunç olan sound yani ses. Diyelim Slenderman. Böyle tam yürüyorsunuz. Ses yok. Karşınıza takım elbiseyle biri geliyor. Oğlum burada iş binası yok lan, çık git lan dersiniz yani. Ses olmasa korkmazsınız yani. Finish. Hadi. Yes, yeni rekor. Kor. Hadi lan. Relax game. Of 120k pa k k k k. Outlast, yeni çıkan Outlast işte böyle falan filan. Onu görüyorum. Hay. I like it. <laughs> Oğlum şey, arkadaşını neden öldürdün? 250 karakterlik mesajda oh dedi. <laughs> Aklıma o geldi bak. Burada ne diyor? Hayvan gibi şey yazmış bu. I like it.
Böyle hadi yükselt. Pam. 9 fan geldi la. Outlast'tan <laughs> anca bu kadar olur. Zaten altlarına kaçırmışlardır ya. 6 fan geliyor. Neyse biz of 244 fan. Hemen oyunu çıkartmam lazım. Pick topic. Zombie yes. Bir saniye. Şöyle al lan sana seri çıkartacağım. Şöyle. Dünyanın sonu. Zombi istilası. Al lan sana güzelim seri. Adventure olsun bu sah. Test falan diyor. G64 abi. Of 30k istiyor hayvan ya. Dünyanın son zombi istilası. Şöyle biraz. Oğlum aklıma Walking Dead geldi lan. Oğlum en saçma ama en güzel oyunlardan biri bence. O kadar mı saçma olur? Nasılsın? İyiyim, kötüyüm, sana ne? Seçiyorsun bu kadar. Diyaloglar böyle zombilere bakarken aşık oluyorlar. Seni seviyorum. Evet tamam, tüm şey gitti. Zombiler gitti. Hadi şimdi çocuk yapalım da insanların şeysi yeniden olsun. Sülale yapalım hadi. Sülale yapalım. Oha, kaç bug yaptı hayvan. Şöyle biraz şöyle şöyle. Yine şöyle. Tamamdır. Güzel oldu. Güzel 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 güzel. Evet tamam, Outlast pazardan çekilmiş. Finish. Ya rekor kuramadım. O level up, level up. Of level up oldum. Of 2 level olmuş tam. Ya geçen şeydi. Ha? Star Games bugün en büyük rakibim sensin oğlum. Sen de rakibimsin Informed Gamer. Sıkıcı. Lan anan sıkıcı lan oradan. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. Ölüyorum. Allah. Telefonu verin. Battım oğlum. Batıyorum.
Allah, dünyanın sonu. Oğlum senin yapacağın oyuna. Allah eksi bir fan. Allah Allah, hemen yeni oyun yapmam lazım. Devam. Hemen çabuk çabuk. Lan fanlar gidiyor, lan fanlar gidiyor. Horror Movies. Movies. Pek yakında. Yakında. Strateji. P platform. P platform. PC. PC PC. Çabuk. Next. Text basit. Oh Movies ya. Allah gidiyor. Allah. Oynanır. Şöyle ha. Ha bu arada biliyorsunuz Minecraft Survival'ın save'ini yanlışlıkla silmiştim. Yeni seri Minecraft'ta bir yeni serim olacak. Şöyle biraz. Evet, yeni serimi söylemeyeceğim. Muhtemelen bundan biraz sonra çekeceğim. Hatta şu hala gidiyorlar ya. Hala gidiyorlar. Hala gidiyorlar. Ha ben ne diyordum? Şimdi sınıfta bir arkadaş söylemişti. Şimdi arkadaş anlatıyor. Süleyman Şah'ın canı çok sıkılmış. Gitmiş Azerbaycan'ı fethetmiş. Azerbaycan'da yatan bir adamı uyandırmış. Nereden gelirsin? Azerbaycan'dan gelmişim. Oğlum orada bir gülme krizi yaşamıştım var ya. Azerbaycan'dan gelmişim. Allah Allah. Dünyanın sonu zombi istilası, Allah belanı vermesin. Pek yakında film. <gasps> Allah bir bak kaldı. Bir bak. Allah bu da gitti. Allah bu da gitti beyler. Beyler bu oyun da gitti. Allah. Bakmak istemiyorum. Beyler gözlerimi kapatıyorum. Susuyorum. Susuyorum. Hadi. 3 2 1. Lan. 2 3 2. Yine mi lan? Yine mi? Allah. Pek yakında da battı. Oğlum şirket batıyor. Battı şirket, battı battı. Allah eksi 11 gitti. Allah ölüyorum. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Kalp krizi geçireceğim yoksa valla. Kalbim göz göze eksi 6 var.
Hayır, bu seri gelecek. Şu an Allah ölüyorum. Bak şuna. Oh be. Pause et. Sonraki oyunun adı neydi? Oğlum ölüyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.